Ve Kemal Kılıçdaroğlu yeni bir paylaşım yaptı. Yanında Ali Babacan da vardı. Ee, seçimi kazanmaları halinde ekonomi yönetiminde hangi isimlerin olacağının netleştiğini ve bu isimleri de e, Şampiyonlar Ligi olarak değerlendirdi. Şampiyonlar Ligi kadrosu dedi ve e, birkaç gün içinde de bu isimleri açıklayacağını belirtti ve herkes tabii sosyal medyada gündem oldu. Herkes bu isimleri çok merak ediyor.
Millet İttifakı olarak birlikte devletin ekonomi kurumlarını dünya ölçeğinde güvenilir hale getireceğiz.
Koşacağız, yarışacağız. Dünyada çok daha güçlü bir ekonomiye ulaşmanın mücadelesini vereceğiz.
Millet İttifakı'nın ekonomi kadrosunda kimler olacak? Kemal Kılıçdaroğlu Şampiyonlar Ligi kadrosunu kurduk dedi. Birkaç gün içinde ekonomi yönetimindeki isimleri açıklayacaklarını duyurdu.
Dünyada çok saygı gören, yurt dışında ve yurt içinde çalışan akademisyenlerimiz, deneyimli bürokratlarımız var bu ekipte. Millet İttifakı'nın tüm paydaşlarından ekonomi alanında uzman isimler ki birkaç gün içerisinde bu Şampiyonlar Ligi kadrosunu da göreceksiniz.
Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu mutfakta yayınladığı video serisine bir yenisini daha ekledi. Bu kez yanında bir konuğu vardı. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la kameraların karşısına geçti.
Eşlerimiz salonda, biz de buraya sığındık. on beş Mayıs itibariyle birlikte çok önemli çalışmalara imza atacağımız Ali Bey'le çayımızı içiyoruz.
Misafirperverliğiniz için teşekkür ediyorum.
Göreve geldikten sonra ekonomiye nefes aldıracaklarının sözünü veren iki lider neler yapacaklarını da anlattı.
Hatırlayın, önce ferah, sonra da refah dedik. Görevi devralır almaz önce halkımıza nefes aldıracak güçlü çözümleri hayata geçireceğiz. Hayat pahalılığını, fiyat istikrarsızlığını ve bu yaşanan yıkıcı enflasyonist süreci sona erdireceğiz.
Avrupa Birliği ile vizesiz seyahat. Ki bu konuda yapılacaklar aslında belli. Çok zor şeyler de değil. Biz üç ay içerisinde seyahatlerde vizenin kaldırılmasıyla alakalı üzerimize düşeni yaparız.
Sayın Kılıçdaroğlu'na bakalım şimdi de. Sayın Kılıçdaroğlu da Sinop'taydı, seçmene seslendi. Şöyle söyledi: Allah rızası için kul hakkı yiyene artık oy vermeyin dedi. Suriyelilerin de en geç iki yıl içinde ülkelerine döneceğinin sözünü bir kez daha söyledi. Bir kez daha bu sözü verdi.
Bir isteğim daha var. Ya Allah rızası için kul hakkı yiyene oy vermeyin artık ya.
Millet buluşmasının adresi bu kez Sinop'tu. Miting alanına geçmeden önce Lala Köyü'nde kendisini karşılamaya gelenleri selamladı. Ardından seçim otobüsünden seslendi.
Demokrasiyi güçlendirmek zorundayız. Çok ayrıştık.
Kamplara bölündük. Türkiye bunu çekemiyor. Beraber olmak zorundayız. Birlikte olmak zorundayız.
Daha sonra Boyabat'a geçti Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu. Milliyetçilik üzerine kurdu cümlelerini.
Bu kardeşinizin, bu dedenizin, bu amcanızın, bu yeğeninizin oğlu paralı askerlik yapmadı. Gitti normal vatandaşın çocuğu gibi askerlik yaptı. Bana kimse, bana kimse milliyetçilik edebiyatı da yapmasın.
Sınır namustur diye sözlerine devam etti. Suriyeliler neden bu ülkede diye sordu ve verdiği sözü hatırlattı.
Sınır namustur. üç milyon altı yüz bin Suriyelinin bizim ülkemizde ne işi var? üç milyon altı yüz bin Suriyeli buraya niye geldi? üç milyon altı yüz bin Suriyeliyi niye tutuyorlar? Söz verdim. En geç iki yıl içerisinde bütün Suriyeli kardeşlerimizi Suriye'ye uğurlayacağım.
C H P lideri vaatlerini sıraladı. Köy okullarını açacağız, yüz bin öğretmen ataması yapacağız dedi.
Anneler, size sözüm var. Bütün köy okullarını açacağım bir. yüz bin öğretmen ataması yapacağız ve çocuklar Ferhat ile Şirin'in buluştuğu gibi köylerde köylerde çocuklar okula gidecek.